Açıldı perdeler, yarıldı yerler. Bilemem ne.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. on dokuz Haziran bin dokuz yüz otuz iki. Ufkun rahmetle kuşandığı gün ve o gün Allahu Teala'nın semalarda Azem ismiyle anacağı İbrahim nuruyla yeryüzüne teşrif etti. Ve bu nur nübüvvetin sonunda velayetin mührü olacaktır. Bunu kim bilebilirdi? Allahu Teala'nın takdirinden başka bunu bilen yoktu. Yıl iki bin on beş, on dört Haziran. Dolayısıyla Hakk'a yürüdüğü, irtihal ettiği gün. Geçen bu ömür içerisinde insanlığa, İslam alemine sayısız hizmetleri var. Ve birebir kalpten kalbe, gönülden gönüle giden yolu açtı. İlk tanıştığımızda, tanışmadan önce daha kaydedilmiş bir kasetini dinledim. Der ki insandan saklandım, melekten gizlendim, hu diye meydana geldim. Seyrettim arş-ı alemi, tarifi divana geldim. Bu sözü söyleyebilecek kapasitede bir insanoğlu var mıdır diye düşünmek lazım. Eğer ki bunu dikkate alırsak bu söz çok iddialıdır ve çok dehşetlidir. Neden? Çünkü insandan saklanabilirsiniz. Fakat melekten nasıl gizlendiniz? Dolayısıyla Allahu Teala'nın ülfet makamına, davet makamına, miraç ve huzur makamına davet ettiği ve velayet mührünü vurduğu kişiden bahsediyoruz. Dolayısıyla bizim anlatmaya çalıştığımız dilimizin döndüğü kadar, aklımızın erdiği kadar, çaba ve gayretimizin sonuç vermesi nihayetinde izah etmeye çalışacağımız husus Hazreti Umman'ın hayatı. Acaba birkaç dakikalık videoya sığar mı? Birkaç dakikalık söze, sohbete tarif edilebilir mi? Acaba dilimizin döndüğü kadar dediğim gibi yapmaya çalışacağız inşallah Teala. Kendisine verilen vazifeyi yerine getirmek için ilk aldığı emir bin dokuz yüz elli üç. İkinci bir emre kadar bin dokuz yüz altmışa kadar ve üçüncü bir emir bin dokuz yüz altmış altıya kadar Pünhan devresi geçmiştir. Netice bin dokuz yüz altmış altı itibariyle kendisine verilen ilham haberiyle bildiğini, anladığını, gördüğünü insanlığa anlat diye aldığı emirle sohbetler yazmaya başlar. İlham yoluyla kendine gelen yazıları kaleme almıştır. Dolayısıyla kitabının başında dediği gibi bu ne arayıp bulmadır, ne ders görmedir, ne de bir insanoğlundan okuyup anlamadır. Bu Allahu Teala'nın ikramı ve ihsanıdır. bin dokuz yüz otuz ikide başlayan serüven iki bin on beş on dört Haziran'da sona ermiştir. Dolayısıyla on beş Haziran'da Erzurum'a yolculuğu, on altı Haziran'da defin vazifesi ifa edilmiştir. Kılınan namaz iki bin kişiliktir. O bölgede, o yörede böyle bir topluluk, böyle bir cemaat, böyle bir grup görülmemiştir. Ve dolayısıyla bunlara şahit olduk, tanık olduk. Şükürler olsun kendisini tanımakla şeref bulduk, müşerref olduk. Talebeliğine kısmetimiz oldu, intisap ettik kendisine ve yolumuzu, yolculuğumuzu devam ettirmekteyiz. Hakkında söylenecek çok şey vardır. Fakat bu birkaç dakikalık zaman dilimine sığmayacağından özet olarak şunu söyleyelim. Cumartesi günü akşam, yani on üç Haziran iki bin on beş Cumartesi akşam, yoğun bakımda yattığı hastanede ziyaretine gitme imkanımız oldu. Bir arkadaşla beraber izin almak suretiyle ziyarette bulunduk. on dört Haziran gece saat on ikiye çeyrek var. Gittiğimizde yatağında yatar vaziyetteyken arkasında birkaç tane yastıkla oturur gibi durumdaydı. Bizi görünce hemen gözlerini açtı. Geldiniz evladım deyip tebessüm etti. Yanına yaklaştık. Geldik sultanım diye mukabelede bulunduk. Gönül isterdi ki sarılalım, elini öpelim, hayır duasını alalım ama ne buna imkan, ne fırsat, ne de öyle bir ortam müsait değildi. Kendisi hasta yatağında, yoğun bakımda olmasına rağmen nasihat etmeye, anlatmaya başladı. Heyhat, ömür geldi geçti. Bu kadar yıl yaşadık. Yüz yaşasan ne olur, iki yüz yaşasan ne olur? Nihayeti ahirete irtihal edeceğiz diyerek bu müjdeyi vermiş oldu. Müjde diyorum çünkü Mevlana Hazretleri'nin de hayatında ölüm yıl dönümü diye bildiğimiz Şeb-i Arus düğün gecesi demektir. Dolayısıyla biz de bu düğüne irtihal ettik. Kendisinden dinlediğimiz nasihatler arasında şu konuya özellikle parmak basmak gerekir, altını çizerek ifade etmek gerekir. Ümmetin başında beş tane bela vardır. Bunlardan bu ümmet, bu insanlık yakasını kurtaramaz. Şu anda içinde bulunduğumuz durum, yani basın yayın, internet, bilgisayar, telefon, bu insanlığın başında bela olan, musibet olan mevzular var. Televizyon ve dördünü söyledikten sonra beşincisinin ne olduğunu tabii o gün için söylemedi. Başka zaman başka yerlerde arkadaşlardan duyanlar olmuşlar. Bir kısımlarına radyo, bir kısımlarına da işte gazeteler falan diye ifade etmiş. Bizim o gün duyduğumuz beş tane belanın dördü televizyon, bilgisayar, cep telefonu ve internet ortamı olarak anlatılmıştı. Güzel alettir.
Doğru kullanılırsa insanlık için faydalıdır. Fakat kontrol edemediği sürece çok kötü bir işleyiş ve işlev kazanacaktır deyip ziyaretimizin kısasının makbul olacağını düşünerek izin istedik kendisinden. Sultanım müsaadenle gidelim, süremiz doldu dedik. Hadi yavrum arkadaşlara selam söyleyin deyip bizi uğurladı. Yanından ayrıldık. Tabii ertesi gün saat onda pazar günü haber geldi, yayıldı etrafa. Herkesin bildiği, duyduğu üzere Hazreti Ümman Hakk'a yürümüştür. Böyle bir anı, böyle bir hatıra kalmıştı. Sevenleriyle, dostlarıyla, arkadaşlarıyla paylaşmak istedik. Rabbim rahmetiyle muamele eylesin, yolundan gitmeyi nasip ve kısmet etsin İnşallah Teala. Amin. Velayet mülkünde kudretin eli, nübüvveti aşktan dane efendim. Velayet mührünün nuru ruşeni, nuru velayetten mana efendim. Emir ferman böyle nur olur göçer, kısmet alemine yar olur göçer. Nasip olan alır, sır olur göçer. Her gönüle mesken hane efendim. Tarif etse diller yetişmez kelam. Neler nakşeylemiş hu Rabbül Alem. Yazmış efkar ile levhaya kalem. Huve min emri Rabbi nur mana efendim.
Keşif eyler teftiş eyler alemi, gönülden gönüle gelir selamı. Yazar takdir hakka kudret kalemi, esrar-ı maneda mina efendim. Beyti muazzamdır tevhid dedemin, sırrın gördü ayağın sema ve zemin. Bir nur hakumma bir ruhul emin, göçe bu alemden arşa kona efendim. Sedaret mülkünün ilmi irfani aleme neşretti rahmi rahmani. Nuru velayetin en son kurbani, Ulu Hazretinde dan efendim. Yar Ulu Hazrette dan efendim. İlahi alemdir sır ile karar, gönül aşinadır gördüğün arar. Benzemez bir lahza bir kula zinhar, Mülkü muhabbetten yana efendim. Sıra çarbağında efkâri umum, yevmi kıyamete manadır malum. İlahi emirle irşadi umum, varlığın muhabbet gene efendim. Emrine amade yolunda muti, zahir oldu alem hakkın daveti. Kaldı gönlümüzde tadı lezzeti, ukbadan bir nişan efendim.